Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle sosyal medya yasakları ile ilgili konuşacağım. Bunları mutlaka duymuşsunuzdur, haberlerde görmüşsünüzdür. Tüm dünyada bu yasaklar yavaş yavaş başladı artık. Birçok yerde söylüyordum. Ben de o şekilde düşünüyordum. Bir yozlaşma olduğunu, bunun çok saçma bir şey olduğunu, insanların bunu aşırı şekilde abarttığını, özellikle çocukların bunları izleyip çok kötü etkilendiğini, sıkıntılar yaşadığını zaten hepimiz biliyorduk. Şimdi dünya da bizimle aynı fikirde düşünmeye başladı. İşte Avrupa ülkelerinin çoğu problemler yaşamaya başladı. Orada da büyük problemler oluşmaya başladı. Bu problemler ne derseniz arkadaşlar, ekonomik, mali, bunun dışında sosyolojik, ahlak olarak genel taslakta oluşturmak gerekirse arkadaşlar, ahlak olarak büyük bir bozulma, büyük bir yozlaşma oluşmuş durumda. Amerika'da da aynı şekilde arkadaşlar, bu şekilde işler ilerlemekte. Bunları şimdi yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyorlar. Bu düzeltmeler arkadaşlar nasıl başladı? Öncelikle Avrupa ve Amerika'nın arasında bir gerilim oluşmaya başladı. Aralarında bir uzaklaşma oluşmaya başladı biliyorsunuz. Bu Filistin olayında da zaten ortaya çıkmıştı. Avrupa ülkeleri Amerika'dan farklı olarak İsrail'le de sıkıntılar yaşamaya başlamıştı. Onlara da karşı koymaya başlamıştı. Avrupa ülkeleri de biliyorsunuz filo yolladı, işte yardım yolladı Filistin'e vesaire derken bu şekilde ilerledi. Ancak arkadaşlar işin özüne bakmamız gerekirse Çin'in bu konuda çok büyük desteği olduğunu düşünüyorum ben. Çin zaten söylemiştim, ekonomi de Çin'e kayıyor arkadaşlar. Ekonomi, dünya ekonomisi de Çin'e kaymaya başladı. Amerika bunun ne kadar önüne geçmeye çalışsa da, yaptırımlar uygulamaya çalışsa da, işte İran meselesi de zaten bununla alakalı. Oradaki petrol kaynaklarını Çin'e kullandırtmamak adına bu yaptırımları, adımları uyguluyor İran'a karşı. Savaş filolarını vesaire yolladı ama ben bir savaş olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü İran büyük bir ülke. Sadece denizden işte o kadar uzaktan gelip de bu şekilde müdahale edebileceğiniz bir ülke değil İran. Ne kadar ederseniz edin buna karşı koyacaktır. Yani Irak'tan çıkamayan Amerika İran'dan asla çıkamayacaktır. Bunu da göze zaten almayacaktır. Bakıyorsunuz zaten borsada vesairede öyle büyük bir düşüş vesaire yaşanmadı. Bunun asıl anlamı da arkadaşlar bu savaşın olmayacağı zaten. Ya bu çok mantıklı görünmüyor şu an için. Gözünü karartabilir mi? Tabii ki karartabilir ama çok Etkili olacağını da düşünmüyorum ben açıkçası. Bu şekilde ilerleyecek bu durumlar arkadaşlar. Biz konumuzun özüne gelirsek, konumuzun başlığına gelirsek arkadaşlar, bu yaptırımlar devam edecektir. Sosyal medya bu konuda başı çekiyor. İnsanların ahlakının bozulması alanında. Aşırı bir kullanım var. Tabii ki bizler de kullanıyoruz ama ben hep şunu savunmuşumdur. Öyle aşırı bir kullanımım yok. Yani ben daha çok verimli kullanmaya çalışıyorum. Nasıl? İşte iş konusunda, motivasyon konusunda. Ben mesela işte motivasyon videolarının olduğu kanalları takip etmeye çalışıyorum. Daha çok kendi işlerimin olduğu şeyleri takip etmeye çalışıyorum. YouTube'da bile bir içerik tüketeceğim zaman bana faydalı olması adına o tarz içeriklere kaymaya çalışıyorum. Çünkü insanı çok etkiliyor. Bu nasıl etkiliyor derseniz arkadaşlar, şimdi siz gidip de motive etmeyen, insanı böyle sıkıntılara, problemlere sürükleyen şeyleri tüketmeye başladığınızda ister istemez bunun yan etkileri oluyor arkadaşlar. Nasıl derseniz, atıyorum bir örnek vermek gerekirse, bir yiyecek yediğinizde ne yediyseniz karşılığını ona göre alıyorsunuz. Yani bir et tükettiğinizde onun içindeki B12 vitaminini, işte diğer kaynakları fazlasıyla alıyorsunuz ve ne oluyor? İşte hafızanız güçleniyor, daha çok enerjiniz artıyor vesaire vesaire vesaire. Ama siz gidip de sadece ekmek tüketirseniz mesela kilo alırsınız. Aşırı bir beslenme gıdanızı vücudunuz toplamış olmaz. Aynı şekilde biz tükettiğimiz videolar, tükettiğimiz sosyal medyadaki o kaydırdığımız şeylerin hepsinin bizim iç dünyamızda, beynimizde yönlendirdiği şeyler var. Yani bunun yan etkileri var. Biz bunları tükettiğimiz sürece arkadaşlar vücudumuz da bundan etkileniyor. Yani yapacağımız, edeceğimiz şeyler buna göre etkileniyor. Zaten başarısızlığımızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu oluyor. Neden? Siz ne kadar başarısızlık videosu izlerseniz kendi başarınızı da o kadar etkilemiş olursunuz. Çünkü yapamayacağınıza inanırsınız. Bu şekilde bunlar ilerleyecektir arkadaşlar. Şimdi bu yaptırımlar geldiği sürece de yani şimdi 15 yaş altına kısıtlama geldi. İşte 18 yaşına kadar insanların kullanması aile ebeveyn iznine tabi tutuldu vesaire gibi yaptırımlar uygulanıyor ama tabii ki büyüklerin de kendini koruması gerekiyor. Bir başkalaşım sürecine girdik açıkçası Türkiye'de de. Bu ne kadar etkili olacaktır bunu bilmiyorum. Geri dönüşü olur mu olmaz mı? Biz ne kadar ilerledik bu bozulma safhasında bunu da bilmiyorum açıkçası. Yani bunun düzelebilir olup olmadığını önümüzdeki yıllar gösterecek arkadaşlar. Bozulana kadar ne oldu? Hiç dokunulmadı. Şimdi bakıyorsunuz zaten birçok ünlü içeri alınıyor. Birçok ünlüyü kötü göstermeye başladılar. İşte örnek olmasın çocuklara, gençlere diye. Ancak bu noktaya gelinene kadar arkadaşlar pek bir etkisi, pek bir yaptırımı yoktu. İnsanlar istediği gibi hareket etti. Fenomenler istediği gibi hareket ederek fenomen oldu. Hiçbir şekilde ahlaki değerlere vesaire önem verilmiyordu biliyorsunuz. Şimdi daha yeni yeni bunlar gündem olmaya başladı. Ama bozulan bozuldu, giden gitti, yanan yandı açıkçası. Baktığınız zaman kimse mutlu değil ülkede. Evinde oturan evinde mutlu değil, dışarıda olan dışarıda mutlu değil. Çünkü yapay bir hayat da gösteriliyor. Herkes mutlu sosyal medyada baktığınız zaman ama hayatlarının çok kısa bir kısmını orada paylaşıyorlar ve yalan yanlış hikaye şeylerin çok fazla olduğunu, çok aşırı şekilde ortaya çıktığını göreceksiniz araştırdığınızda. Ben zaten bunu biliyordum. Bu yüzden de çok önem vermiyordum. Yani ne paylaşımlar vesaire oluyor ama insanlar orada ekstra ekstra göstermeye çalışıyor. Olmayan şeyleri de katmaya çalışıyorlar vesaire. Ya dolandırıcılık adına, yalancılık adına uygulamalar var biliyorsunuz. Pinterest yani çok kullanılan bir uygulama diye biliyorum. Ben çok hiç kullanmadım hatta. Ama biliyorsunuz oradan bir sürü görseli alıp kendi hayatlarındaymış gibi işte story atanlar mı dersiniz, oradan paylaşımda bulunanlar mı dersiniz. Yani birçok ahlaki değerden yoksun şekle gelmiş durumdaydı. Bunun dışında yayınlar vesaire ekstra ekstra şeyler yapıp dilencilik boyutuna getirilen şeyler vardı. Sosyal dilencilik diye bir kültür oluştu biliyorsunuz. Bizim Türk milletinde de sadaka çok verilen bir şeydir. İnsanı rahatlatan bir şeydir. Hatta buna bir de iş adı verildi. Ne iş yapıyorsun deyince de bir şeyde görmüştüm, röportajda görmüştüm. Dilencilik yapıyor bir kişi. Sordukları zaman hani ne iş yapıyorsun? Dilencilik yapıyorum. Bunu bir iş olarak görüyorum diyor kişi. Senin diyorlar hani maddi durum, benim maddi durumum da iyi diyor. Ne iş yapıyorsun? Nasıl bunu yapıyorsun? Hani hiç mi bunu yanlış olarak düşünmüyorsun, görmüyorsun dediklerinde de yo ben insanları rahatlatıyorum. Psikolojik olarak onlara terapi veriyorum diye kendini savunan bir dilenci vardı. Yani bunun ne kadar üst düzeylere çıktığını şimdi görüyoruz zaten. Sosyal dilencilik diye bir şey çıktı. Oradan hiçbir iş yapmayıp sürekli olarak bir şeyler talep edip oradan para kazanan insanlar var. Bir içerik oluşturun, bir şey oluşturun, kendinizden bir şey katın, insanlara bir faydanız olsun. Ama hiçbir şey kattıkları yok baktığınız zaman. Bunu nasıl yapıyorlar? Bunları da arkadaşlar yine dolandırıcılıkla, bunları da yine yanlışlarla. Nasıl derseniz arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Mesela işte programlar var. Bunları ben de takip ediyorum, görüyorum. Araştırmayı seven bir insanım. Önce takipçi kasıyorlar örneğin. Bu yine fake hesaplar, yine yanlış hesaplar. Oralarda paylaşım yapıyor. Kendilerinin olmayan hesaplarla paylaşımlar, editler, bilmem neler. Oradan takipçi kasıyorlar. Sonra bir anda içeriği değiştirip bu veya işte yaptıkları o şeylerin reklamını yapıyorlar. Diğer yaptıkları uygulamalardaki hesapların reklamını yaparak kendilerini yukarı çıkartıyorlar. İbrahim Tilaverdi galiba o da açıklama yapıyor biliyorsunuz. İbrahim Tilaverdi arkadaşlar insanları ünlü ediyordu. Nasıl ediyor dediğiniz zaman o da TikTok'tan vesaire böyle birçok alanda hesapları var. Bu hesapları nasıl artırıyor? İşte bu şekilde artırıyor arkadaşlar. Yani o hesapların takipçileri var. Orada farklı içerikler paylaşarak takipçi sayılarını artırıyor. Ve bir anda mesela başka bir hiç alakasız bir şeyin reklamını yapmaya başlıyor. Alakasız bir hesabın paylaşımını oradan paylaştığında milyonlar onu görmeye başlıyor. Oradan tabii ki tıklanma sayısı artıyor. Ne yapıyor? Algoritma burada şaşırıyor. Algoritma da onu daha çok öne çıkartmaya başlıyor vesaire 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 arkadaşlar. Bu şekilde her şeyin bir ince noktasını, her şeyin bir dolandırıcılık noktasını bulmak bizim ülkemizde de bir akıllılık olarak görülüyor aslında. Yani açık bulunuyor. O açığı yaptığınızda ben zekiyim, ben başkasını dolandırabildim, ben başkasını kandırabildim, ben başkasını aldatabildim gibi, yani onu kandırıp sonrasında da arkadaşlar bunu zekilik, akıllılık olarak görülmeye başlandı bizim ülkemizde. Uzun zaman oldu bu başlayalı. Bu şekilde devam ede ede bu noktalara geldik zaten. Yani ülkeye baktığımızda şimdi yurt dışından ben daha yeni döndüm. Biraz da nezleyim biliyorsunuz. O yüzden orada hava sıcaklığı çok farklıydı. Sıcaktan çıkıp bir anda soğuğa gelince biraz üşüttüm arkadaşlar. Gittiğim ülkede de arkadaşlar hiçbir dolandırıcılık, hiçbir dilencilik, hiçbir bu şekilde faaliyet yok. Yani ben Filipinler'den geldim arkadaşlar. 3 gün oldu geleli. Yani insanlara bakıyorsunuz minimal yaşıyorlar. Kimsenin parasında, kimsenin elinde olan da, kimsenin gözü yok. Yani Müslümanı da vardı. Her millet birlikte yaşıyor. İşte biz hep söyleriz ya bir sürü milletin toplandığı ülke bizim ülkemiz. Kardeşçe yaşıyoruz diye. Bununla övünürüz. Oralarda öyleydi. Yani kimsenin kimseye karşı bir önyargısı yok. Kimsenin kimseye karşı bir kazıklaması, yani aldatması, kandırması yok. Yani bir yerde dondurma yiyorsunuz. Fiyatı aynı. Gidiyorsunuz okyanusun dibinde arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Filipinler okyanusa bağlı. Pasifik Okyanusu'na. Yani okyanusun karşısında hemen sahilde, plajda bir dondurma aldığınızda fiyatı en dip ücra yerde aldığınız fiyatla aynı. Ama bizim Türkiye'de geldiğiniz zaman siz bir dondurma aldığınız zaman kendi evinizin oradan işte 100 liraya alıyorsunuz. Bir sahilde, bir plajda aldığınız zaman 500 lira olmuş. Yani neden 500 lira dediğinizde de size cevap bile vermez yani. Hani o karşınızdaki insan size o kadar küçümser, alçaltır ki, yani saçma sapan böyle saygısızca davranışlar bizim ülkemizde had safhaya ulaşmış durumda. Gittim oraya arkadaşlar, bununla alakası yok. Yani orada turist misin? Yaşın kaç? İşte ne iş yapıyorsun? Hiçbirinin önemi yok. Sadece insanlar birbiriyle dost canlısı. Yani herkes birbiriyle dostluk, arkadaşlık, bunu çok güzel bir şekilde oturtmuşlar. Asya ülkelerine baktığınızda bu daha yukarıda, bu ahlaki seviye çok daha yukarıda. Ama Avrupa ülkelerinde, işte Amerika'da bu ahlaki seviye çok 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 düşmüş durumda. Zaten bunun sıkıntılarını da yaşamaya başladılar. Şimdi onlar da geri adım atmaya başladı. Toparlanmaya çalışıyorlar. Ne kadar toparlanmaya çalışırlarsa çalışsınlar arkadaşlar, bu bence geri dönüşü olabilecek bir şey değil. Yani zaten Çin almış eline yürüyor. Japonya zaten kendini kanıtlamış, dünyanın güvendiği bir ülke artık. Asya ülkeleri şu anda Avrupa'dan, Amerika'dan çok daha öndeler, ilerideler. Hem ahlaki, hem ekonomi, hem ne olsun. Çünkü doğrular arkadaşlar. Doğru her zaman kazanmaya mahkumdur. Yanlış da her zaman kaybetmeye mahkumdur. Bu 2 kere 2 4 edecek kadar artık karşımıza çıka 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 hepimizin öğrenmiş olması lazım. Biz de bunları gördük, yaşadık. Bundan sonra da böyle olacağını, böyle devam edeceğini düşünüyorum ben. Bunun dışında arkadaşlar birçok insan var. Mesela işte Orhan Yenen diye bir kişi var. O da filozof olmuş artık evde otura otura. O da çok dert yanıyor. Onun videolarını da izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. O da mesela diyor yurt dışına gidin diyor. Hani fırsatını bulduysanız gidin diyor. Yani burada ne bulacaksınız diyor. Ya baktığınız zaman arkadaşlar o noktalara geldik ne yazık ki. Yani toparlanma süreci, bir toparlanmaya çalışma var. Şu an bir silkiniyor bizim ülkemizde, Avrupa ülkeleri de, hatta Amerika'da buna dahil. Ama kim nereden kendini ne kadar kurtarabilecek hiç belli değil. Geri dönüşü olabileceğini ben açıkçası bilmiyorum. Yani düşünüyorum ama geri dönüş olur mu olmaz mı bu tamamen bize, halkımıza bağlı. Çünkü biz halimizden de memnun insanlarız. Şimdi bakıyorsunuz ekonomi olarak sıkıntıdasın. Ahlaki olarak sıkıntıdasın. Her türlü problem, stres seviyesi en üst seviyede. Soruyorsun ya diyor olsun diyor, yapacak bir şey yok diyor yani. Hani bu şekilde yaşamaya devam diyor. Çünkü görmemiş adam. Hani gidip o stressiz yaşamı görmemiş, o hayatı keşfetmemiş. Ben şirketimi kuralı biliyorsunuz 24 yaşında ben şirketimi kurdum arkadaşlar. Bu kanalda anlatmadığım şey kalmadı sizlere. Kendi şirketinizi kurun, kendi işinizi başlatın, kendi işinizi yapın. İnsani yaşam en önemli şey diye.
Ben işin içindeyken hani bir şeyleri analiz etme yeteneğim benim iyidir. Güvenirim arkadaşlar. Bunu da buna bağlıyorum herhalde bu yüzden. Çünkü ben bir işte çalışırken başkasının işinde ya 12 saat 13 saat dışarıdaysam, eve geldiğimde dinlenecek saati bulamıyorsam, ya duşa giremiyorsan diyordum bu işte bir sıkıntı var. Ya bunun farkındaydım ama bazı insanlar bunu sıkıntı olarak da görmüyor. 13 saat çalışıyor. Yani 13 saat dışarıda adam. 13 saat çalışmıyorsa bile yani 9 saat çalışıyor, 10 saat çalışıyor. 10 saat çalışsa bir adam zaten en az 2 saati şu anda trafikte dışarıda geçiyor bu insanların. Bu insanın soruyorsun adam mutlu. Ya 12 saatin dışarıda senin çocuğun varsa çocuğuna vakit ayıramıyorsun. Ya bir gün izin kullanıyor adam haftada. Onda da zaten bir dinleneyim diyor. Yatması kalkması bir oluyor. Onda da marketine gidiyor zaten. Mecbur gitmek zorunda. Evinin giderlerini karşılamak zorunda. İhtiyaç var çünkü. Onda da markete gidiyor. Yine dinlenemedi bu adam. Yine vakit geçiremedi. Eşi sürekli onu fırçalıyor. Sürekli sıkıntı yaşıyor. Çünkü diyor ki bana vakit ayırmıyorsun. Bana ilgi bekliyor bizim Türkiye'deki hanımlar biliyorsunuz. Kadınlar. Neden ilgi bekliyor? Haklılar bence. Yani neden ilgi bekliyor derseniz arkadaşlar zaten 12 saat 13 saat bir adam çalışıyorsa, eve gelip uyuyorsa ne yapacak zaten, uyumak zorunda. Yemeğini yiyecek, yiyebilirse, vakti kalırsa onda da bir şeyler atıştırıyor. Ondan sonra hemen uyuyor. Zaten kendisine ilgi veremiyor ki adam. Yani bir duş alacak, kendi, yani sakalını tıraş edecek, kendini tıraş edecek vakti yok adamın. Bak bırakın başkasına ilgi göstermeyi. Çok çalışma seviyesi, bizim ülkede yaşam standartları çok düşmüş durumda zaten. Birçok ülke var bu şekilde ama Türkiye'de ben bu şekilde sıkıntı olduğunu düşünüyorum, problem olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Ben 24 yaşında kendi şirketimi kurdum. Ondan sonra insani yaşam neymiş onu öğrenmeye başladım arkadaşlar. Yani tabii ki ilk 2 yıl, 3 yıl ben de 20 saat çalıştım yeri geldi. Yani günlük 20 saat çalışarak ben şirketimi belli seviyelere getirdim. Ama yani en azından oturup kahvemi içebiliyordum. Yani hastayım, yatıyorum, yatabiliyordum. Şimdi Türkiye'de bir düşünün bakalım hasta olabilir misiniz? 2 gün işe gitmediniz, 3. gün gitmediğinizde size söyleyecekleri şey işten kaytarıyor diyecekler. Yani sizin hasta olmaya bile hakkınız yok şu anda Türkiye'de. Bunları yaşayarak arkadaşlar sürdürülebilir olduğunu da düşünmüyorum ben. Sonra kanser çıkıyor, sonra hastalık çıkıyor, sonra antidepresan kullanımı patlıyor vesaire. Bu şekilde sıkıntılar devam ediyor. Şimdi bununla alakalı ne yapabiliriz? Arkadaşlar farkında olacağız. Yani farkında olduktan sonra da kendimizi kurtarmaya çalışacağız. Yapacak başka bir şey yok yani. Artık siz de yurt dışına mı gitmek istersiniz? Kendi işinizi kurmak mı istersiniz? Ama bunun farkında olup kendinizi belli seviyelere getirmek zorundasınız. İnsani yaşam sınırlarına kendinizi getirmezseniz arkadaşlar bunu hayat boyu yaşayacaksınız. Sonra bir bakacaksınız ki yaş gelmiş 65 yaşına. Şöyle bir dönüp bakacaksınız. Lan ben sadece çalışmışım.
Başkaları için yaşamışım. Başkalarını zengin etmişim. Kendim için hiçbir şey yapmamışım. Yani bunu biz hak ediyoruz yani. Düzgün bir şekilde yaşamayı her insan hak eder. Bu dünyaya bir kere geliyoruz. Düzgün bir şekilde yaşayıp düzgün bir şekilde ölmeyi hepimiz hak ediyoruz diye ben düşünüyorum. Kendim adıma. Ama siz bunu düşünmüyorsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Ki birçok insan da böyle düşünmüyor. Onlar da yazıyor bana nasıl iş kurabiliriz, neler yapabiliriz diye. Onlara da elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Onlara da paylaşımlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyenler edebilir. Hayatımı da oradan takip edebilirsiniz. Çok güzel içerikler paylaştım. Zaten biliyorsunuz dediğim gibi daha yeni döndüm Filipinler'den. Orası da harika, muhteşem bir yerde arkadaşlar. Ekvator bölgesi. Hava olsun, okyanus olsun, sıcaklığı olsun. Tek kelimeyle harikaydı. Doğası, manzarası olsun. Orada da paylaşımlarıma devam ediyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Furkan BYRZ olarak The Furkan diye orada görünüyor. Zaten onaylı hesap. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Filipinler videosu da kanala yüklenecek. O da geliyor. Editleri devam ediyor şu anda. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere.